Hadi ben boş verdim, hadi sen de boş ver. Bir gün düşersem aklına bir fecirde veya bir gün batımında. Eserse aklın, ben de düşersem aklına ince bir patika yoldan, tepeler, dağlar, ovalar, dikenli yollar deme. Düşersem yüreğine çık da gel. Hani masalımsı hayal deme. Bir at terkisinde elinde yuları koştur düşersem yüreğine. Kendini yalnız sanma. İki adım ötende kalabalıkta, yalnızlığında aklına düşersem. Bakıp düşünme, nerede olursan ol, düşersem yüreğine çık da gel. Belki içine bir sızı düşer, nereden bilebilirsin? Yüreğindeki boşlukta yer arama. Ne bileyim, dara düşme. Aklına düşersem çık da gel. Düşersem yüreğindeki sevdaya, karlı da olsa yollar, çimen sanıp aldırma, koşarak gel. Koşarak gel be sevgili, koşarak gel.